Arkadaşlar, Granny Chapter'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu sefer farklı bölümle karşınızdayım. Geçen bölüm kocası yoktu yanında. Bu sefer bu bölüm kocası var. Bak bak hele ağzını nasıl açmış. Aç ağzını aç aç, benimki geliyor aç. Neyse neyse. Başlayayım oyuna. Birinci gün. Birinci, daha başlamadım lan. Dur. Heh. Ve yeter yeter ya. Ha, gel buraya gel. Nerede? Oğlum bu aşağıda mı saklıyor malzemeleri acaba? Ha Ayşe gel buraya Ayşe. Oğlum burada hiçbir şey yok. Malzeme de yok burada ya. Kesin hepsi aşağıda. Ya aşağıya gideceğim ya da buraya. Yok buraya gittim. Buraya gittim mi? Evet buraya biliyorum. Mecbur burası. Yukarı gidiyorum. Hah. Kesin burada arkadaşlar. Neredesin orospu? Göt veren. Ananı sikeyim, kocası geldi. Kahpenin oğlu kahpesi koy. Orospu yürü. Göt veren. Amına koy. Ah ah ah. Amına koyduğumun kapısı açıl. Orospu ka kapı aynen bunlar gibi yatağa yapışmış. Kapı aynen bunlar gibi yatağa yapışmış. Amına koydum. Piçi. Gel lan buraya. Bu sefer ağzına sıçtım gel. Gel buraya. Orospu çocuğu gel. Göt veren gel buraya. Neresinden? Ben de yolları karıştırdım. Aha, burası. Tamam. Oğlum ben nereye? Her seferinde yolları karıştırdım. Ha burası. Eşek gibi. Gel buraya. Ne oldu orospu? Ne oldu göt veren? Nerede siktim ben ha? Aa? Orospu git. Amına koy. Amına oğlu git. Amına oğlu. Aa, nasıl nefes alıyor? Karısını boğazlıyor ya. Karısını boğazlıyor. Karısını yatakta boğazlıyor.
Bu sefer siktim seni. Gel buraya orospu. Kocanla birlikte senin. Nerede kocan? Nerede o kocan? Nerede? Hı. Neyi? Nerede o kocan? Anasını siktim. Nerede? Aha. Burada ananı sikeyim. Orospu. Göt veren. Göt veren gelme. Gelme orospu. Gelme yarram. Yarram gelme. Geldi mi? Ananı sikeyim. Nasıl gülüyor? Aa, neredesin? Aşağıda, yukarıda mı? Kocası geldi. Kocasının dahresi gel buraya. Kocasının dahresi neredesin? Oğlum ben nereden geldim lan? Hah buradasın. Oğlum yolumu unuttum lan. Korkudan altıma sıçtım, yolumu unuttum vallahi billahi. Neresi lan yolum? Hah burası. Burada adam var mı? Geldi mi? Aha burada bir şey var. Aha. Götür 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 aşağıya. Götür bunu aşağıya. Ya, kimseye yakalanmadan götüreyim bunu aşağıya. Lan geri zekalı. Eline boşaldım hızlı. Çabuk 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 çabuk. Bu ne işe yarıyor? Bakalım tekneyi çalıştıracak mı? Tekne için. Of. Nasıl düştü? Herhalde geliyor. Orospu. Anasını sik. Kahpesi. Altıma sıçtım ha. Göt veren.
Oğlum ben niye kırmızıyım? Dur bakayım, bu benim ko- attığım koli bandı şeyde mi? Koli bandımı aldılar mı? Koli bandım burada mı? Bir dakika bakayım. Kesin gitti. Gittiyse var ya anasını siktim bu kocasını. Kocasını domaltmadıysam. Aha domaltacağım seni. Neredesin orospu? Nerede? Neredesin? Karın nerede? Karın. Ha? Karını doyurdun mu? Karısını doyurmuş. Bu sefer beni doyurmaya çalışıyor orospu. Altıma sıçtım korkudan orospu. Göt veren gel buraya. Korkuyorum da buraya gitme. Piçe bak piçe. Orada bekliyor. Aha orospu. Göt oldu göt. Yeni bir şey var mı burada? Aa yokmuş. Keşke olsaydı. Yani. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bu ne? Dokunabiliyor muyuz? Oğlum az önce dokunma işareti vardı. Ha. Ha burası elektrikli. Aha yavaş yavaş buluyoruz. Dur bu kapıyı kapatayım da orospu gelmesin gene. Anasını sikeyim. Yarram. Ah yavaş yavaş sesi geliyor. O göt veren hepsini boşaltmış. Aha. Lan burası da açılmıyor. Her yeri kilitlemiş orospu. <laughs> Göt. Bu sefer Allah'tan çok korkmadım. İbine. Aha. Son gün ya. Lan bir izin ver de oynayalım bari, eşyaları toparlayalım göt veren. Bu sefer kocası kaçtı, kendisi geldi. Kocan nerede kocan? Ben nereden geldim ya? Her seferinde unutuyorum. Lan neresi? Hah burası. Yavaş yavaş yavaş. Bu sefer geçmeye çalışacağım. İnşallah geçeceğiz. Burayı açtım mı? Sakın sakın bir şey. Ya sikeceğim belasını. Orospu gene ne gıcırdadın? Yatak mı lan burası? Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Gene geldi göt veren.
Kaç aşağıya doğru kaç, aşağıya gelemez orospu. Ya ibne ne var duvarda takıldın ibne. Aha. Hayır. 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 Yapmayın. Gözünüzü seveyim abi. Emre. Ağzıma sıçtılar iki dakikada. Bir daha başlayalım. Neyse arkadaşlar, bu sefer ge- geçeceğiz. Bu sefer geçeceğim. İnanıyorum. on birinci gün. Sonumuz olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Neredesin orospu, kocan nerede? Aa, nereye gidiyorum? Aynı yere dönüyordum aslında. Heh. Bu sefer yolu şaşırmıyorum. Yolun yarısını ezberledim. Amına koydum bunu oğlu. Ne işin var burada? Ya sikeceğim. Lan. Lan yer var. Amına. Lan tamam git. Amcık. Hı. Orada bekliyor mu acaba? Tamam. Sakın abi. İnşallah orada yoktur. Bismillah, bismillah, bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abo. Orospu. Yukarı çıktık. Götü, götünü gördünüz mü arkadaşlar? Ne büyük. Götü büyümüş maşallah. Orospu. Nereden gördün beni kahpenin evladı? Nereden girdin buraya orospu amcık? Ah, ah, ah. Ne güzel vurdu arkadaşlar. Ne güzel. Ne güzel oldu ya. Güzel vurdu ha. Vallahi güzel vurdu. Bu sefer o karınla beraber ananı sikeceğim, ananı sikeceğim karınla beraber. Ha. Karınla beraber. Çıldırdım, çıldırdım.
Nerede lan bu? Kesin yukarıda. Yukarıda. Orospu sen nereden gördün beni? Kocanı doyurması yetmedi mi? Aa! Lan kocanı çağır, kocanı. Orospu kocanı çağır. Vallahi bu sefer full şeye odaklanacağım. Çıkmaya. Kaçacağım buradan. Bu iki delinin arasından kaçayım. Bu iki geri zekalı. Kocası damal kendisi de. Amına koydum. İki orospu. İki tane mal peşliyor ben arkadaş. Aha. Sesten biliyorum orada. Sesten tanıdım. Orospu ben biliyordum kahpenin evladı. Göt oğlu göt. Ya bırak orospu bırak. Aa, amcık. Am feryadını. Aa. Nasıl peşliyor arkadaşlar? Vallahi ne ki, ne ki karısına laf ettik. Osmanlı yapıştırır Osmanlı tokatını. Karısına laf ettirme maşallah. Karın. Nerede bu? Gene kırmızı olduk ya. Bir türlü eşya toparlayamadık bu orospular yüzünden. Ya yeter. Kesin burada. Nerede bu? Heh. Kesin yukarıda. Oğlum bir rahat bırakın. Amına koyduğumun oğlu ya. Kahpenin evladı gelme. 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 Gelme kahpenin evladı gelme. Amına koyduğumun. <laughs> Aa. Aha son günüm. Burada da peşleyemezsek işimiz bitti. Bu sefer lan yeter yeter. Bir bırakın da. Bir bırakın da malzeme toplayayım ya. Kaçayım buradan. Bir bırakın ya. Karısı ayrı der. Oğlum. Şşt. Şşt. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Neredesin?
Neredesin lan? Neredesin lan? Lan beni dinle beni, karaktersiz koca ananı sikeyim. Orospu. Gene siktiler beni. Sakın. Sakın bir şey yapmayın abi. Bu sefer de geçmedi. Lan beni dinle beni, karaktersiz. Karın orada pompalıyor. Seni kandırıyor kandırıyor. Bu karını boşa orospu. Ananı sikeyim. Nasıl diye gülüyor? Hoşuna gidiyor hoşuna. Bir daha. Bu sefer ananı ananı cam ananı bekle. Orospunun oğlu. Bu sefer full eşya almaya odaklanacağız. Kaçacağım buradan. Kafayı koydum. İnşallah önümüzden bir yeni bir engel daha çıkmazsa hayırlısıyla çıkacağız buradan. Çıkacağız. Buradan mı girmem gerekiyor? Buradan mı girmem gerekiyor? Heh. Yolu gene oğlum yolu gene şaşırdım. Neresi lan? Oğlum nerede yol? Lan yol nerede? Heh, burası. Aha, gelme gelme. Kimse yok burada. Burada kimse yok. Cici abi. Cici abi buradayım. Orospu çocuğu. Lan beni dinle beni. Karaktersiz. Beni kovalamayı bırak. Kocan orada da başkalarıyla peşleşiyor. Kocan orada kocan. Kocan orada, bırak beni orospu. Dinlemiyor da dinlemiyor. Lan Granny karaktersiz. Lan beni ha. Nerede bu sefer? Ha. Burada mı? Bu sefer ezberledim. Bismillah bismillah. Burada kimse yok. Abi ben yokum, buraya gelmeyin. Granny gel buraya. Lan orospu peşime düşme aman o. Lan peşime düşme düşme.
Bak. Kocan seni aldatıyor. Beni nasıl peşliyor bak bak. Oğlum karın seni aldatıyor aldatıyor. Karaktersiz. Hala peşime düşmüşsün. Hala peşime düşmüş. Lan beni dinle. Heh, neredesin? Allah'tan gitmiş. Gene gelmez mi? Geldi vallah geldi. Sesinden tanıyorum artık. Nereden çıkacaksın? Abi. Tamam. Sikme. Bak bak. Oğlum neredesin lan? Çıksa, çıkacaksan şimdi çık ortaya. Orospu. Korkutma beni. Amına koydum. Her şeyi almış piçler. Neredesiniz? Nerede? Kocan nerede? Sen neredesin? Dur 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 dur. Ya. Bir sus ya. Lan beni dinle beni. Karaktersiz. Aha. Domatese döndüm. Domates iki saattir. Bu sefer hızlı davranacağız. Koşma yer, koşma yeri de yok ya. Koşma yeri var mı? Lan, lan oğlum bırak peşimi bırak. Lan oğlum beni dinle, beni kovalama beni. Hala beni peşliyor bak. Bak hala beni peşliyor. Oğlum karın seni aldatıyor aldatıyor. Benle aldattı geçen. Orus. Lan açıl lan. Orospu. Lan. Oğlum hala. Dinlemiyor dinlemiyor. Dice bir. Son gündeyiz. Bugün hayırlısıyla bitireceğim inşallah. Bismillah. Yavaş, hızlı. Hızlı hareket. Hızlı hareket. Sus lan. Sus. Orospunun oğlu. Amcık oğlu. Gelme. İnşallah gelmez buraya. Bence gelmez buraya. Gelir misin lan? Neredesin? Amına koyayım. Geliyor.
Aha. Bu sefer geçeceğiz. Bu sefer yolun evin haritasını iyice ezberledim. Yakalanmayacağımı düşünüyorum. Titriyorum, titriyorum, korkudan titriyorum. Lan orospu gelme gelme. La beni dinle beni. Oğlum geçen bölüm karın aldatıyordu beni, sen de geri zekalı. Lan beni vurma geri zekalı. Git karını vur karını. Git karını vur. Bak bak, bu sefer de farklı bir fantazi. Aman oğlum. Bu, aha. Köpeğine yeme diyor beni. Nasıl da peşli. Orası game over bitti. Bitti ya. Neyse arkadaşlar. Granny'nin burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videonun devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.